Demirtaş Sapadere Kanyonu'nun son şelalesi. Buradan ileriye gidemiyoruz ve geri dönmek zorundayız. Bu şelale çok güzel. Akışı güzel, bakışı güzel, yakışı güzel. Bunlar da komşularım. Komşularım gidiyorlar. Dönüşe geçtik. Bu şelale yükseklik o biçim tam dik tepemize ancak bakabiliyoruz. Gökyüzü küçük bir parça olarak gözüküyor. Ama yerlerde buz gibi suların şırıltısı, kokusu bizi mest ediyor. Şu gördüğünüz şelalenin devamı olan Sapadere hakikaten çok sapa bir yer. Her yerden su sesi geliyor. Toparlıyor mu tabii? Toparlıyor mu?
Yok yok. Çok rahat ya.
Video çek.
Çok hoşuma gitti.
Evet sayın komşularım, bu gördüğünüz çekim video çekimidir.
Video mu?
Şu anda evet yakalandınız. El sallayın. <laughs> Hello.
El sallayıp devam et. El salla, el salla.
Evet.
Biz çekelim sizi.
Söyleyeceklerinizi buna söyleyebiliriz. Devam et böyle.
Evet. Siz el sallamaya devam edebilirsiniz.
El sallayalım. Komşu kızı Dürüye'ye.
El salla.
Mucuk. Dur seni yakından alayım.
Ya hayır. İyi de bu fotoğraf çekimi değil ki.
Bak şimdi şunu çekeceğim ben. Şu ağaç kovuğu var ya.
Ay çok değişik.
İnebilsen de onun içinden geçebilsen. Bak.
Nasıl öyle olmuş ya?
Ağacı oymuşlar. İçine taş koymuşlar.
Vay be.
<laughs> Şimdi komşularla çay içmeye gideceğiz.
Ha?
Endamını çay içeceğiz biraz sonra.
Ben aslında başka bir şeydi bu.
Evet. Komşu kızı Dürüye önümden gidiyor. Bu gördüğünüz manzarayı umumiye çay içmek için en uygun yer. Hoşçakalın. Yok, video alıyorum ya. Artık Sapadere'nin sapalığını görüyoruz. Geç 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 geç.
Ya ben videoya girmek istemiyorum.
Senin ben girmiyorum zaten. Bu değilmiş.
Bu kabuk.
Aynen kalp gibi baksana. Ne kadar güzel değil mi?
Çekmiştim ben bunu. Burası kalp şeklinde resim veriyor Ateş.
He?
Kalp şeklinde resim veriyor.
Vay. Tekrar.
Bak ya, burayı, burayı. Demin giderken güneş vuruyordu oraya Nizam. Sanki
Evet, güneş vurunca gökkuşağı oluyor.
evet, Gökkuşağı oluyor. O kadar güzel.
Demin kaçırdık onu.
Evet, aha. Çok güzel. Bak buradan daha iyi çekersin.
Zaten video alıyorum.
Bura, bura.
Şurayı al.
Tam karşısı var. Tam karşısı var.
Resim de çekeceğim ben bu videoyu.